İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Fatih Sarıkır, yazılı açıklamasında, kimliği belirlenemeyen bir kişi tarafından Fransa'nın Chateaudun bölgesinde camiye bidonla benzin dökülerek yangın çıkarıldığını belirtti. Yangının büyümeden kendiliğinden söndüğünü ifade eden Sarıkır, camide hasar oluştuğunu kaydetti. Cami yetkililerinin şikayette bulunduğunu belirten Sarıkır, Fransız polisinin camiye gelerek incelemelerde bulunduğunu aktardı. Fransız Telegram hesaplarında dolaşan yazışmalara göre, saldırganın polise kendini ihbar ettiği ortaya çıktı. İhbarda, saldırgan, ben bir arkadaşımla camiye saldırı yapmayı konuşuyorum şu an. Eğer bu saldırı gerçekleşirse 2 ila 3 gibi az bir ölümle bitmez, dediği belirtildi. Görüntülerde, elinde benzin bidonu ile gelen kişi caminin arka bölümündeki giriş kapısındaki çöp bidonuna benzin dökerek, çöpü ateşe verip hızla uzaklaştığı görülüyor. Ülkede artan koronavirüs vakaları nedeniyle geçtiğimiz perşembe akşamından itibaren pek çok kamu alanının 30 gün süreyle kapatılması nedeniyle olay, dün sabah caminin güvenlik kameralarından fark edildi.